Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle 6. sınıf 1. dönem 1. İngilizce yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım.net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdaki kelimelerin Türkçe anlamlarını yazınız denilmiş. Breakfast. Breakfast'ın Türkçesi nedir? Kahvaltı demektir. O yüzden ilk ifademize kahvaltı yazıyoruz. Devam edelim B'ye. Healthy. Healthy ise sağlıklı demektir. O yüzden buraya da sağlıklı yazalım. Nutritious. Nutritious ise arkadaşlar besleyici demektir. O yüzden de buraya besleyici yazalım. Cheap. Cheap ise ucuz demektir. Ucuz yazdık. E'ye baktık. Study. Study çalışmak demektir. O yüzden buraya çalışmak yazıyoruz. Sell ise satmaktır. Crowded kalabalık. Wait ise beklemek demektir. Ve bu kelimeler önemli kelimeler arkadaşlar. Bunların Türkçe anlamlarını bilmenizde fayda var diyebiliriz. Böyle de işaretimizi koyalım. Ve devam edelim ikinci sorumuzda. Bu sorumuzda ise bize bazı kelimeler ve resimler verilmiş. Bu kelimelerle resimleri eşleştirmemiz isteniyor. İlk önce kelimeden resme doğru gidelim. Kelimeyi okuyalım, ardından resme bakalım. Sausage. Sausage ise adı üstünde sosis demektir arkadaşlar. O yüzden sosis nerede var? Burada var. O yüzden hemen buraya bunu yazalım. Ve buradan eledik. Bread. Bread ise ekmek demektir. Nerede ekmek resmedilmiş? Bu resmimizde. O yüzden buraya da bread'i yazabiliriz. Devam edelim milk. Milk'in Türkçesi ne demektir? Süt demektir. Ve hangi resmimizde süt var? Tabii ki buradaki resmimizde süt olduğu için buraya da milk yazalım. Devam ediyoruz. Junk food. Junk food ise arkadaşlar atıştırmalıklar demektir. Zararlı atıştırmalıklar. Yani yağ yüksek olan abur cubur diye de şey yapabiliriz. Yani zararlı yemekler diye de tabir edebiliriz ve o da burada olduğu için gördüğünüz gibi hamburger, pizza, patates olduğu için buraya da junk food yazmamız lazım. Biraz abur cubur tarzı, fast food tarzı yemeklere verdiğimiz isim. Fruits. Fruits ise meyveler demektir ve burada resmedildiği için burayı da hemen fruits yazalım. Cheese. Cheese ise peynir demektir. Hangi resmimizde peynir var? Bu resimde peynir olduğunu görmekteyiz. O yüzden buraya da cheese yazalım. Pancakes. Pancakes ise pankekler demektir. Ve burada da pankek olduğu için hemen bunu da buraya yazalım. Pancakes. Muffin. Muffin ise kalıptaki keklere verilen isimdir. Yani şöyle şunun gibi keklere verilen isim. O yüzden buraya da muffin yazalım.
Devam edelim. Toast. Toast da zaten Türkçemize bu şekilde girmiştir. Tost olarak girmiştir. O yüzden toast'tur ve onu da hemen buraya yazabiliriz. Apple juice ise elma suyu demektir ve burada elma suyu olduğu için bunu da son kelimemizde bu resmimizle eşleştirebiliriz. Elma suyu. İkinci bölümümüzde tamamladık. Hemen üçüncü bölümümüze geçelim. Ve bu bölümümüzde ise bize bazı saatler verilmiş ve onların okunuşları verilmiş. Bunları eşleştirmemiz isteniyor. İlk önce okunuşlarına bakalım ve okunuşlarını dijital saate çevirelim. Ardından da analog saatten, yani buradaki saatlerden eşleştirebiliriz. It is half past six. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Past ne demektir? Geçiyor demektir. Geçiyor. To ise kalıyor demektir. Kala demektir yani. Buna göre yaparsak daha iyi anlayacaksınız. Zaten saatlerin okunuşlarını biliyorsunuzdur İngilizce olarak. Şimdi de pekişecektir. It is half past six. Bakın six 6. Past geçiyordu. Half ise yarım demektir. Yani 6'yı yarım geçiyor. Yani saatimiz ne olacaktır? 6.30 olacaktır. 6.30 hangisinde 6.30 resmedilmiş? Şöyle bir göz gezdirecek olursak. 6.30'u arıyoruz arkadaşlar. Şuradası, evet. D'de 6.30'u görmekteyiz. Saat 6.30 6.30'dur. Yani o yüzden buradaki D'yi A ile eşleştirebiliriz. Devam edelim. It is 10 to 4. 4'e kaç varmış? To kala demekti. 4'e 10 kala. Yani 3.50 olacaktır saatimiz. 3.50 hangi resmimizde var? Ve A'daki resimde belirtilmiş. Gördüğünüz gibi 3.50'dir. O yüzden de A'yı da B ile eşleştirmemiz lazım. C'ye bakalım. It is 5 o'clock. Direkt o'clock derse tam saati belli eder ve 5 dediği için saatimiz 5 olacaktır. Ve o da C'de gösterildiği için C'yi de C ile eşleştirelim. Devam edelim D'den. It is 25 past 8. 8 8'dir. 25 25'tir ve past da geçiyor olduğu için 8'i 25 geçiyor. Bizim saatimiz olacaktır. Ve bakalım hangi resmimizde var? 8'i 25 geçiyor. Şuraya bakacak olursak 8'i evet 25 geçmektedir. B'yi de hemen D ile eşleştirelim. E'ye bakalım, son saatimiz. It is quarter past nine ve burada unuttuğumuz bir şey var. Quarter ise 15 demektir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Quarter past diyorsa 15 geçiyor. Quarter to diyorsa 15 kaladır olacaktır. Ve burada past dediği için ve 9 demiş. O yüzden saatimiz 9.15 olacaktır. Hangi resmimizde var? Şöyle bir bakacak olursak 9.15'i arıyoruz. Bu kaldı zaten. E kaldı. Ve buradan da 9.15 olduğunu anlayabiliriz. E'yi de E ile eşleştirelim. Ve böylelikle 3. sorumuz da bitti. 4'e geçelim. Burada ise bize verilen kelimeleri resimlerle eşleştirmemiz isteniyor gene. Kolay bir sorumuz. Bakalım. Farm. Farm ne demektir? Çiftlik demektir. Ve hangi resmimizde çiftlik var? 3. resimde. O yüzden buraya farm yazabiliriz.
Şuraya bakalım. Skyscraper. Skyscraper ise gökdelen demektir. Hangi resmimizde gökdelen var? 5 numaralı resmimizde gökdelen olduğu için burayı da skyscraper yazabiliriz. Devam edelim. Village. Village ise çiftlik demektir. Ve hangi resimde çiftlik var? Şu resimde çiftlik olduğunu görmekteyiz. O yüzden hemen bunu da bu resimle eşleştirebiliriz. Feed the animals ise hayvanları beslemek demektir. Bakıyoruz. Birdeki resme bakacak olursak burada hayvanları beslediğini görmekteyiz. O yüzden de buradaki fiilimizi de ifademizi de bir numaralı resimle eşleştirelim. Feed the animals. Hayvanları beslemek. Devam edelim. Traffic jam. Traffic jam ise trafiktir, yani adı üstünde direkt trafiğin olduğu yere denilir. O yüzden hemen bunu buraya yazabiliriz. Traffic jam. Trafik sıkışıklığı, trafik sorunu olarak da adlandırabiliriz. City ise şehir demektir. Onu da hemen son kalan 2 numaralı resmimizle eşleştiriyoruz. City de şehirdir arkadaşlar. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Dördüncü sorumuz, resimlerin altına etkinliklerin isimlerini yazınız denilmiş. Hemen ilk etkinliğimize bakalım. Run errands. Run errands ne demektir? Ayak işleri demektir. Ve hangi resimde ayak işleri temsil edilmiş? Tabii ki 8 numaralı resimde temsil edildiği için A'yı hemen buraya yazabiliriz. Run errands. Ne demektir? Ayak işleri. Ayak işleri, burada da çocuk çöp attığı için buna da bir ayak işidir diyebiliriz. B'ye bakalım. Take care of pet, yani hayvanlara bakmak, hayvanlara ilgi göstermek olduğu için B'yi de hemen 4 numaralı resmimizle işaretleyebiliriz. Take care of pet. Hayvanlara bakmak, hayvanlara ilgi göstermek, onları sevmek olacaktır. C'deki etkinliğimize bakıyoruz. Visit grandmother, yani büyük anneyi ziyarettir. Ve hangi resimde yapılmış bu? Tabii ki de 2 numaralı resimde olduğu için hemen onu da buraya yazabiliriz. Visit grandmother. Diğer bir etkinliğimiz wake up. Wake up da uyanmak demektir. Hangi resimde belirtilmiş bu? Gördüğünüz gibi burada esnediği için wake up diyebiliriz 10 numaralı resmimize. Wake up. Bunu da eledik buradan. Play football denilmiş. Futbol oynamak adı üstünde. Ve o da 6 numaralı resmimizde ifade edildiği için hemen buraya da play football yazabiliriz. Devam ediyoruz. Have breakfast ise kahvaltı yapmaktır. Ve 1 numaralı resmimizde de kahvaltı yapıldığı için hemen onu da buraya yazabiliriz. Şöyle karışmasın bunlar. Bu şekilde yazalım. Y'ye bakalım. Take folk dance courses, yani folklor dansı kursu almak bunun Türkçesi ve o da 5 numaralı resimde ifade edildiği için hemen onu da buraya yazabiliriz. Bize biraz uzun olacak ama yazalım. Dance courses.
Folklor dansı yani kısaca. Rest. Rest ise dinlenmek demektir. Hangi resmimizde dinleniyor? 3 numara resme bakacak olursak buradaki kızın hamakta dinlendiğini görmüş oluyoruz. O yüzden buraya da rest'i yazalım. Do homework ödevleri yapmaktır. Hepinizin de bildiği gibi ve 9 numara resimde bu ifade edildiği için buraya da do homework dememiz lazım. Bu tabi birleşik olacak. Şöyle belirtelim. Go to bed ise yatağa gitmektir. Yani yatmak demektir ve o da 7 numaralı resimde resmedildiği için hemen buraya da go to bed dememiz lazım arkadaşlar. Diğer sorumuza geçtik. Şöyle yapalım. Kaçıncı sorumuz? Beşinci sorumuz. Verilen metne göre resimlerin altına tik veya çarpı koyunuz denilmiş. Öncelikle şuradaki ifadeleri okumamız lazım. Tabii ki de ilk ifademizi okuyalım. Aslan likes jam, omelette and fish, but she doesn't like cheese, muffin and orange juice. Şimdi arkadaşlar ilk önce Aslan'ın sevdiklerine bakalım. Aslan neyi seviyormuş? Jam, omelette, fish. Yani reçeli seviyormuş, omleti seviyormuş ve balığı seviyormuş. O yüzden Aslan için ne diyebiliriz? Sevdiklerini pembeyle gösterelim, sevmediklerini kırmızıyla gösterebiliriz. Reçel. Reçel nerede? Burada çilek reçelini görüyoruz. O yüzden buraya tik atalım. Çünkü sevmiş. Tik veya çarpı demiş zaten. Omlet, omleti de seviyormuş. Omlet de burada. Bunu da sevdiğini belirtelim. Fish, balığı da seviyormuş. Bunu da sevdiğini belirtelim. Sevmediklerine geldi sıra. Doesn't like cheese. Peynir sevmiyormuş. Muffin sevmiyormuş ve orange juice yani portakal suyunu sevmiyormuş diyebiliriz. Hemen bunları da işaretleyelim. Peynir, peynir nerede? Burada. Hemen çarpı koyduk. Muffin, kek burada. Buna da çarpı koyduk. Orange juice, portakal suyu da burada. Bunu da sevmediği için çarpı koyduk. Devam edelim. Elif'e bakıyoruz şimdi de. Elif ise Elif likes cheese, muffin and orange juice. But she doesn't like jam, omelette and fish. Elif ise neyi seviyormuş? Peyniri seviyormuş, muffin'i, keki seviyormuş ve orange juice, portakal suyunu seviyormuş. Elif için de peyniri sevdiği için tik atalım peynire. Muffin'e de tik atıyoruz ve orange juice, portakal suyuna da tik atmamız lazım. Şimdi de sevmediklerine bakalım. Sevmedikleri ise she doesn't like jam, omelette and fish. Yani reçeli, omleti ve balığı sevmiyormuş. Reçeli sevmiyor, omleti sevmiyor ve balığı sevmiyor arkadaşlar. Bu şekilde Elif'i de tamamlamış olduk. Şimdi Furkan'a bakalım. Furkan likes omelette, muffin and fish. Furkan ise omleti seviyormuş, muffini, keki seviyormuş ve balığı seviyormuş. Hemen bunları da işaretleyelim. Omleti seviyor, omlete tik attık. Muffin'i seviyor, ona da tik attık ve balığı da seviyormuş, balığa da tik atabiliriz. Sevmediklerine bakalım. He doesn't like cheese, jam and orange juice. Peyniri, reçeli ve portakal suyunu sevmiyormuş Furkan. Peyniri sevmiyor, çarpı koyduk. Reçeli sevmiyor, çarpı koyduk. Ve portakal suyunu da sevmiyormuş, çarpı koyduk. Şimdi Hasan'a bakalım. Hasan likes jam, reçeli seviyor, muffin, keki seviyor ve orange juice, portakal suyunu sevmekte. Reçele tik koyduk. Sonra muffin'e tik koyuyoruz ve portakal suyuna tik koyuyoruz. Sevmediklerine bakalım şimdi de.
But he doesn't like cheese, omelette and fish. Peyniri sevmiyormuş arkadaşlar. Omleti sevmiyormuş ve balığı, fish'i sevmiyormuş. Ayşe'ye geldi sıra. Ayşe likes cheese, omelette and fish. Ayşe peynir seviyormuş, omleti seviyormuş ve balığı seviyormuş. Peyniri seviyor, tik attık. Omleti seviyor, tik attık ve balığı da seviyormuş, tik attık. Sevmediklerine bakacak olursak, but she doesn't like jam, muffin and orange juice. Reçeli sevmiyor, muffin'i sevmiyor ve portakal suyunu sevmiyor. Reçele çarpı koyduk, muffin'e çarpı koyduk ve portakal suyuna da çarpı koyduk. Böylelikle bu sayfamız da bitti. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Altıncı sorumuz. Bu sorumuzda ise nutritious food ve junk food'u ayırmamız isteniyor. Yani besleyici yemekler ve besleyici olmayan, sağlığa zararlı yemekler olarak bize verilen buradaki besinleri karşılaştırmamız istenmekte. İlk önce muffin'e bakalım. Muffin kek olduğu için ona şeker bolcadır ve bu yüzden ona besleyici diyemeyiz. Ne dememiz lazım? Zararlı bir yiyecektir dememiz lazım. O yüzden muffin'i junk food'a eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Muffin ekledik. Croissant ise kruvasan demektir. Ve kruvasan da hamur işi olduğu için gene zararlı diyebiliriz ona da. O yüzden hemen onu da buraya ekleyelim. Junk food'a ekledik onu da. Tomato. Tomato ise ne demektir arkadaşlar? Tabii ki de domates demektir ve domates de besleyici olduğu için onu da hemen nutritious food'a eklememiz lazım. Tomato. Devam edelim. Chips. Chips ise cipstir, yani patates cipsidir ve o da junk food olduğu için hemen onu da cipsi de junk food'a eklememiz lazım. Butter. Butter ne demektir? Yağ demektir ve yağ da zararlı bir yiyecek olduğu için onu da hemen junk food'a eklememiz gerekiyor. Butter, hemen eleyelim bunu da. Olive. Olive ise zeytindir ve zeytin besleyici bir besin olduğu için onu besleyici besinlere eklememiz lazım. Olive. Devam ediyoruz. Sosis var şimdi de. Sosis de sağlığa zararlıdır arkadaşlar. O yüzden de onu da hemen junk food'a eklememiz lazım. Sosis. Devam ediyoruz. Cheese. Cheese peynirdir ve peynir de protein kaynağı olduğu için onu da besleyici bir yemek olarak, besin olarak düşünebiliriz. Hemen cheese'i de, yani peyniri de buraya yazalım. Salami ise salam demektir ve salam da sosisle aynı olduğu için ona da ne diyebiliriz? Zararlıdır, junk food'dur diyebiliriz. O yüzden de onu hemen junk food'a ekleyelim. Salami. Salam demek. Egg. Egg ise yumurta demektir ve yumurta da besleyici olduğu için hemen onu da buradaki tablomuza ekliyoruz. Cucumber salatalık demektir ve salatalık da sağlığa yararlı bir besindir. O yüzden onu da besleyici bir besin olarak kabul edebiliriz. Cucumber'ı da ekledik. Strawberry ise çilek demektir ve çilek de meyvedir. Meyvelerde genel olarak yani hepsine ne diyebiliriz? Besleyicidir diyebiliriz. O yüzden çileği de hemen buraya yazalım.
Devam ediyoruz. Grape. Grape ise üzüm demektir ve üzüm de meyve olduğu için o da besleyicidir. Hemen o da buradaki boşluğumuza yazabiliriz. Sıra geldi test sorularımıza. İlk test sorumuz Ali ile Defne arasında geçen bir diyalog. Ali diyor ki, "Would you like to eat bagel?" Defne ise nokta nokta bir şeyler diyor. "I don't like it." Ali şöyle soruyor. Simit yemeyi sever misin? Simit yemek ister misin diye soruyor. Defne ise bir şey diyor. Ardından "I don't like it." Onu sevmem diyor. O zaman başına ne getirmesi lazım? Sevmediğini ifade eden bir cümle demesi lazım. Yes, yummy. Evet, lezzetli. Bunu dediğinde ne anlarız? Simidi sevdiğini, simit istediğini anlayabiliriz. O yüzden A'yı eledik. Yes please de gene aynı şekilde, bunu da eleyebiliriz. I like de aynı şekilde sevdiğini belirtiyor. Bunu da eleyebiliriz. Ama B şıkkındaki no thanks, hayır teşekkürler diyor. Ve ardından I don't like it denildiği için buraya gelen en uygun ifademiz no thanks olacaktır. İkinci sorumuz. Anthony ile Berta arasında geçen bir diyalog var. Anthony bir şey soruyor. Berta ise bread, eggs, olives and cheese olarak cevap veriyor. Yani ekmek, yumurta, zeytin ve peynir. O zaman Anthony'nin ne sorması lazım? Hani kahvaltıda ne yersin sorabilir mi? Evet, sorabilir. O yüzden şıklarda bunu arayabiliriz. A'ya bakalım. What time do you get up? Saat kaçta kalkıyorsun? Saat kaçta kalkıyorsun'a böyle bir cevap verilmez. O yüzden A şıkkını eleyebiliriz. Çünkü saat vermesi lazımdı. Who is your teacher? Senin öğretmenin kim? Bir isim vermesi lazımdı. İsim vermemiş, eledik. What do you have for breakfast? Yani kahvaltı için neler tüketiyorsun? Kahvaltıda neler var diye soruyor. O ise yumurta, ekmek, yumurta, zeytin ve peynirinin olduğunu söylüyor. O yüzden böyle bir soru sorulabilir. Where do you go? Nereye gidiyorsun? Bu da sorulamaz. Bir yer adı vermesi lazımdı. O yüzden de cevabımız ne olacaktır? C şıkkı. What do you have for breakfast olacaktır. Üçüncü test sorumuz. Sofya'nın kullandığı ifadenin eş anlamlısı hangisidir denilmiş. Tom diyor ki, "Everything is very delicious. Thank you." Her şey çok lezzetliydi. Teşekkür ederim. Sofia ise diyor ki bon appetit. Bon appetit ne demektir? Afiyet olsun demektir. Karşınıza çıkacaktır. Hemen yazalım bunu. Afiyet olsun demektir. Bon appetit. Ve Sofya'nın kullandığı ifadenin eş anlamlısı. Yani afiyet olsun eş anlamlısı arıyoruz. Yummy lezzetli demektir. Eledik. I am full. Ben tokum demektir. Bunu da eledik. You are welcome. Rica ederim. Bu da afiyet olsunun eş anlamlısı değil. Eledik. Ama B şıkkındaki enjoy your meal ne demektir? Afiyet olsun demektir. O yüzden de cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Ahmet doesn't like hamburger. He nokta nokta eats hamburger.
İki cümlenin de aynı anlamı taşıyabilmesi için bu boşluğa ne getirmemiz lazım? Ahmet'in sevmediğini, hamburgeri hiç yemediğini belirtmemiz lazım. Always getirirsek her zaman hamburger yediğini belirtiriz. Often getirirsek sıklıkla yediğini belirtiriz. Usually genellikle yediğini belirtiriz. Ama never dersek Ahmet'in hiç hamburger yemediğini belirtiriz. Ve Ahmet de burada zaten doesn't like dediği için, yani hiç hamburger yemediğini söylediği için Ahmet'in, bu yüzden de buraya ne gelecektir? Never gelecektir. Cevabımız Ceyhan. Beşinci test sorumuz. Bakıyoruz. Clara ile Sofia arasında geçen bir diyalog. Clara diyor ki "Can I have some more cheese, please?" Biraz daha peynir alabilir miyim lütfen diyor Clara. Sofia ise "I am sorry nokta nokta" diyor. Üzgünüm nokta nokta. Üzgünüm, it is all gone. Ne? Ne demek bu? Hepsi bitti demek. Hepsi tükendi demek. Bu gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü I am sorry diyor. İlk başta olumsuz bir şey dediği için hepsi tükendi diyebilir. Yummy lezzetli diyemez. Üzgünüm lezzetli olmaz. Üzgünüm afiyet olsun da olmaz. Üzgünüm ben tokum da olmaz. Bunları eledik ve A şıkkındaki it is all gone bizim doğru ifademiz olacaktır. Ve bunun Türkçesi de nedir? Üzgünüm hepsi bitti, hepsi tükendi olacaktır. Zaten burada peynir istediği için peynirin tükendiğini anlayabiliyoruz. Altıncı sorumuz Tom'la Merve arasında geçen bir diyalog. Tom diyor ki "What time is it?" Merve ise "It is quarter past 10." Quarter ne demekti? 15'ti. Ve past da geçiyor olduğu için ve 10 de 10 olduğu için saat 10'u kaç geçiyormuş? 15 geçiyormuş. Yani saatimiz 10.15'tir ve A şıkkında verildiği için bu doğru saat. Cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Diğer bir test sorumuz 7. soru. Aslı ile Ceyda arasında geçen bir diyalog. Aslı bir şey soruyor sanırım, evet. Ve Ceyda ise at half past 3 p.m. Öğleden sonra saat 3.30'da olacak diyor. Yani zamanını belirtiyor. O zaman sorduğu soru neyle başlamalı? What time is it ile başlamalı. Tabii ki de A'ya bakıyoruz. How often do you brush your teeth? Dişlerini ne sıklıkla fırçalıyorsun? Buna verilebilecek bir cevap değildir. Eledik. B'ye bakıyoruz. What do you do in your free time? Boş zamanlarda neler yapıyorsun? Bu da buna verilebilecek bir cevap değil. Eledik. Where do you go in summer holidays? Yaz tatillerinizde nereye gidiyorsunuz diye soruyor ve bu da buna verilebilecek bir cevap değil. Eledik ama D'ye bakacak olursak What time do you get back home from school? Okula ne zaman geri döneceksin diye soruyor. Yani ne zaman okula geri dönüyorsun diye soruyor. Ve cevap olarak da Ceyda at half past 3 p.m. Yani saat öğleden sonra 3.30'da dönüyorum dediği için cevabımız Denizli olacaktır. Zaten videonun başında, sorunun başında da ne demiştik? Bir saati sorması lazım demiştik arkadaşlar.
8. sorumuz Jane ile Tom arasında geçen bir diyalog. Jane bir şey soruyor. Tom ise I usually have a rest and do my homework. Ben genellikle dinlenirim ve ödevlerimi yaparım diyor. O zaman Jane ne sormalı? Bakalım. What time do you leave school? Okuldan ne zaman ayrılıyorsun? Saat olarak sormuş ve Tom saatle ilgili bir şey demediği için A'yı eledik. B'ye bakalım. When do you do your homework? Ödevlerini ne zaman yapıyorsun diye sormuş. Tom ise ödevlerini şu saatte, şu zamanda yapıyorum diye bir şey demediği için B'yi de eleyebiliriz. C'ye bakalım. What do you do after school? Okuldan sonra neler yapıyorsun sorusuna Tom şöyle bir cevap verebilir mi? İşte dinleniyorum ve ödevlerimi yapıyorum. Verebilir mi? Elbette ki verebilir. Çünkü what diye sormuş. What do you do şeklinde sormuş. Yani ne yaptığından bahsediyor ve Tom da yaptıklarından bahsettiği için sorumuz C olabilir ama bütün şıklara bakmamız lazım arkadaşlar. Sakın ani karar vermeyin. D'ye bakalım. How often do you watch TV? Televizyonu ne sıklıkla izlersin diye sormuş. Burada da bir sıklık belirtmediği için bu da bizim sorumuz olmayacaktır. O yüzden de cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. 9. sorumuz doğru seçeneği işaretleyiniz denilmiş. I like drinking it in the morning and evening because it is healthy. It is in a bottle or a carton. Ben onu içmeyi severim demiş. Ne zamanları? Sabahları ve akşamları. Çünkü o sağlıklı. O neyin içinde olabilir? Şişenin içinde olabilir veya bir karton kutunun, karton bardağın içinde olabilir. It is white. O beyazdır. Bu nedir diye sormuş. Egg yumurtadır ve yumurtayı içmediğimiz için eleyebiliriz. Cheese peynirdir ve peynir de içmediğimiz için eledik. Salami de salamdı arkadaşlar ve bunu da içmediğimiz için bunu da eledik. Ve geriye kalan tek şıkkımız nedir? B şıkkındaki milk'tir. Milk'i hem sabah hem de akşam içermiş. Çünkü sağlıklıymış. Evet, sağlıklı. Şişenin içinde de olabilirmiş ve karton kutunun içinde de olabilirmiş. Yani karton bardakta da olabilirmiş. Ve rengi de beyazmış. Evet, hepsi de sütü açıkladığı için cevabımız Bursa olacaktır. 10. test sorumuz. Miranda ile Sally arasında geçen bir diyalog. What time nokta nokta Mark go to school? Mark okula ne zaman gider dememiz lazım. Sally ise şöyle cevap vermiş. He nokta nokta to school at 8:30 am. Şimdi burada gramer olarak buraları tamamlayacağız. What time geniş zaman olduğu için ve Mark olduğu için Mark yerine neyi kullanabiliriz? He'yi kullanabiliriz. O yüzden burada ve soru olduğu için ne getirmemiz lazım? Does'ı getirmemiz lazım. İlk boşluğumuza does gelecek ve ardından şöyle cevap vermiş Sally. He nokta nokta to school at 8:30 am. Burada da neyimiz eksik? Fiilimiz eksik ve geniş zaman olduğu için ve aynı zamanda he olduğu için bu go fiilimize neyi ekleyeceğiz? S takısını ekleyeceğiz. Ve ikinci boşluğumuzda goes olacak. O yüzden de cevabımız B şıkkı does ve goes olacaktır arkadaşlar. Cevabımız Bursa. 12. ve son sorumuza bakıyoruz.
Konuşmayı tamamlayan seçeneği işaretleyiniz denilmiş. Simitçi bir soru soruyor ve buradaki gençler de three please, yani 3 tane diye cevap veriyor. A'ya bakalım. What do you have for lunch? Yani öğle yemeği için ne yersin? Bu simitçinin soracağı bir soru mu? Değil. Eledik. Ve cevabının 3 olabileceği bir soru da değil. How many bagels do you want? Kaç tane simit istersiniz diye sorabilir mi simitçi? Elbette ki sorabilir ve onlar da 3 tane diye cevap verebilirler. Have you got any money? Hiçbir paranız var mı diye sormuş. 3 demiş. Alakasız. 3 lira diyebilirdi. 3 dolar diyebilirdi. Ama direkt paranız var mı diye sorusuna böyle bir cevap verilemez. D'ye bakalım. When do you have breakfast? Kahvaltı ne zaman yapıyorsunuz demiş. Simitçi de böyle bir şey sormayacağı için bu da yanlıştır. Ve B şıkkındaki how many bagels do you want? Yani kaç tane simit istersiniz sorusu bizim doğru cevabımız olacaktır. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarınızı göz atabilirsiniz. Tüm derslerin yazılı videoları kanalımda mevcut. Ve son olarak da mobil uygulamamızı açıklamadaki linkten indirmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.